Merhaba, bugün en sevdiğim videolardan birini yapacağım. Yani en sevdiğim şeylerden bahsedeceğim favoriler videolarımı, favoriler videosu çekiyorum. Genelde favoriler videosunu kışın, yılın başına, yeni yılın başında çekiyordum. Hani önceki yılın favorileri açısından. Ama şöyle bir şey fark ettim. Yaz mevsiminde kullandığım şeylerle kış mevsiminde kullandığım şeyler acayip dramatik bir şekilde birbirlerinden farklı. Ve ayrıca hani yılın başında denediklerimi unutuyorum yıl sonuna doğru. O yüzden böyle yaza özel bir favoriler videosu çekmek istedim. Sadece ürünlerden bahsetmeyeceğim bu arada bu favoriler videosunda. Trendlerden, işte kıyafetlerden, denediğim yiyeceklerden falan da bahsedeyim diyorum. Ama öncesinde bir uyarı yapayım. Her zamanki yaz uyarımı. Dışarıdan sesler gelebilir çünkü cam açık. Çok ses geldiğinde mecburen kapatırım ama bu yani göreceli uzun bir video olacağı için böyle 5 dakikada bitmeyecek. O yüzden tamamen kapalı bırakmadım. Çünkü yarım saat boyunca falan pişmek istemem. Evet, ilk önce sevdiğim trendlerden, renklerden bahsedeyim. Şurada gözlerimden görüleceği üzere. En sevdiğim renkleri gözüme sürdüm. Hem de iki tane vardı. İkisini ayrı ayrı sürdüm. Bu tarz iki tonlu makyajları seviyorum. Ama genelde işte bir tanesi fazla koyu kalabiliyor, diğeri fazla açık kalabiliyor. O yüzden renklerin iyi seçilmesi lazım bence. Yeşil ve mor ikisi de orta tonlu renkler olduğu için benzer efekti yaratabiliyorlar. Mesela bir kırmızıyla atıyorum mavinin titreşimleri farklı olduğu için yan yana geldiğinde çok güzel bir etki vermeyebiliyorlar. O yüzden bence bu yeşille mor hem göz makyajı açısından hem genel olarak işte kıyafetlerde vesaire trend olarak çok sevdiğim renkler oldu. Özellikle pastel tonlarında işte liladır falan. Mor zaten seviyorum. Yani belki <laughs> anlamışsınızdır şimdiye kadar. Lilayı zaten seviyordum. O yüzden moda olduğu için sevindim açıkçası. Ama bir de mint yeşili, pastel yeşil. Bunların hepsi bence çok güzel renkler. Bu rengi de çok seviyorum bu arada. Somon rengini. Böyle acayip gökkuşağı gökkuşağı gibi yorucu renkli bir insan olmak yerine böyle pastel renkleri bir araya toplayınca o kadar yormuyor bence gözü. O yüzden daha renkli tercih edebiliyorum. Kıyafetlerimi de, makyajımı da vesaire. İlla ki renk uyumu yaratmak zorunda kalmıyorum bu şekilde. Hem yaza uygun böyle hafif renkler, uçuş uçuş elbiseler, tişörtler ve aynı şekilde soft renkler beni bayağı cezbetti bu yaz. Kışın koyu renklerime tekrar dönerim diye düşünüyorum. Çünkü mesela bir makyajı illaki kış ya da yaza uydurmaya çalışmam ama nedense kıyafetlerde mesela öyle olmuyor. Yazın koyu renkler görünce direkt terlemeye başlıyorum. Ama kışın böyle çok açık, uçuş uçuş pastel renkler de beni böyle bir üşütüyor. <laughs> Yeterli gelmiyor hiçbir zaman. O yüzden pastel renkleri giymenin rahatlığını yaşıyorum. Aslında son birkaç videodur böyle sarı kombinler yapıyorum. Özellikle makyajımda.
Çünkü sarı çok mutlu bir renk ve ben genel olarak hani acayip favorim değildir. Ama yaza çok yakışıyor gerçekten. Özellikle sarı far falan. Hatta buradan bahsetmeye başlayalım favorilerimi. Şundan hep Instagram'da, burada da her yerde bahsettim. Yani bunu sırf kabı için <laughs> almıştım. Çünkü 4 tane tatlı köpüş var burada. Ama içi de güzel. İçinde de böyle gri ama bir yandan da sarılı turunculu tonlar var. Şu parlak renkleri falan çok seviyorum zaten. Aynı zamanda şu tarz işte daha soft ama işte turuncumsu sıcak renkler de var. O yüzden bu palet yeni de aldığım için sürekli elim gidiyor kendisine. O yüzden böyle bir işte sıcak tonlar falan o tarz renklere de büründüm aynı zamanda. Bu arada gözümdekileri merak ediyorsanız yine aynı şekilde çok sık kullandığım, yani çok sık derken renkli makyajlarda mutlaka kullandığım Creepy Cute paletin şu güzel pastel tonlarını kullandım. Olabildiğince kullanmaya çalışıyorum hazır madem yaz geldi. Geri kalan simli tarzda renklerde şu Menagerie Cosmetics'in Feral paleti. Bu çok güzel bir palet. Yani bunlarla böyle bir 7, 8, 10 kombin falan yapabilirsiniz. Bazı paletler mesela 20 renk falandır ama içinden en fazla yani 1 ya da 2 benzer tonlu makyaj çıkar. Ama bu kesinlikle öyle değil. Bundan yani çok rahat 10 apayrı kombin çıkarabilirsiniz, makyaj çıkarabilirsiniz. Bunu da yılbaşında Ümit almıştı bana. Çok istediğim bir şeydi çünkü ve hiç pişman olmadım. Bunsuz da yapamam <laughs> artık. Bunu gördükten sonra, kullandıktan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak benim için. Madem makyajla başladık, o zaman makyajla devam edelim. Bu yaz gününde ten makyajı falan hiç yapamıyorum. En fazla mesela bununki gibi bir video makyajı yapacaksam, video için bir makyaj yapacaksam genelde fondöten olarak Bare With Me, NYX'in Bare With Me fondötenini kullanıyorum. Bu böyle Tinted Skin Veil demiş zaten. Yani aslında renkli nemlendirici gibi bir şey. <laughs> Bir önceki yazın cilt bakımında kullandığım ürünler videosunda zaten bahsetmiştim. Şu cildim biraz buraları falan çok kurudu. Ama bu fondöten kesinlikle o kuru bölgeleri belli etmiyor. Ve cilde çok rahat dağıtılıyor. Çok rahat emiliyor. Hafif böyle bir katman şeklinde uyguladığım zaman kesinlikle kalıp gibi durmuyor ve gerçekten doğal bir görünüş oluyor. Başka ne kullanırsam kullanayım hepsi o pütürlerimi, dökülen pul pul olan bölgelerimi mutlaka belli ediyor. Bu tek belli etmeyen ürün sanırım ve çok seviyorum kendisini. Kapatıcı olarak da çok güzel şeyler buldum yeni olarak.
Ama en çok sevdiğim sanırım NYX'in bu Born to Glow kapatıcısı oldu. Yani glow demesine bakmayın. Bence ışıltılı falan değil kesinlikle. Ama bir kapatıcı için böyle çok ağır kalıp gibi mat değil. Onu sevdim. Mat olmamasını <laughs> çok sevdim. Ayrıca çok böyle tek bir damla koyduğunuz anda bütün işte suratınızı kapatacak kadar da kapatıcı, örtücü bir şey değil. Daha doğal bir şey, daha hafif bir ürün açıkçası. Benim morluklarım da çok hani görünür olmadığı için, özellikle bir kapatıcı bir şey istemediğim için, ya hafif kapatıcılık bana yeteceği için yani bunu bayağı beğendim. Ve cildim kuru, yani daha doğrusu çok nemsiz dedim ama <laughs> bir yandan da yağlı. Biraz pudra gerektirebiliyor cildim. Bu aralar her şeyi kusuyor. Üstüne bir sabitlemem gereken bir şey arıyorum. Bir pudra arıyorum. Ama tabii diğer yani normal mat pudralar acayip böyle pul pul gösteriyor cildimi. O yüzden yani mat pudra kullanamadım. Onun yerine Kiko'nun şu üstü çok güzel bir çiçek desenli şu pudrasını kullandım. Bu baharda sanırım bahar koleksiyonundan bir şeydi. Tuscan Sunshine Perfecting Powder olarak geçiyor. Yani buradan böyle beyaz bir pudra gibi gözükse de aslında değil. Transparan, yani renkli değil kesinlikle. Şu an bayağı elimi böyle üstünde hart hart gezdiriyorum. Ve yani şu kadarcık bir şey çıktı içinden. <laughs> O da hemen gidiyor yani. Beyaz bir iz bırakmıyor ama aynı zamanda hafif bir sabitleme de yaratıyor. Yani böyle masmat olmasını falan kesin beklemeyin. Çok pigmentli de değil. Zaten hani hiç iz bırakmamasından belli. O yüzden bu aralar böyle doğal bir görünüm için bu pudrayı bayağı seviyorum. Son NYX ürünü. <laughs> Bu This is Everything Lip Oil dudak yağı. Çok besleyici bir dudak ürünü gerçekten. Hafif bir böyle pembemsi bir rengi de var. Bu kadar göründüğüne bakmayın, aslında daha saydam. Hafif pembe bir etki bırakıyor. Ama onun dışında glosslardan nefret eden birisi olarak bunu çok sevdim. Çünkü gloss gibi değil. Evet, biraz parlak bir bitişi var. Ama yani besleyici bir dudak ürününün ben mat olmasını bekleyemem zaten. Bu aralar maske derken vesaire çok böyle nemlendiremedim dudaklarımı. Ama gün içinde işte bunu kullandıysam hemen kısa bir sürede etki ediyor, yumuşatıyor dudaklarımı. Sonrasında silinse de o işte atıyorum bir yarım saat falan durduğunda etki ediyor, yeterli geliyor dudağıma. Tabii bunu daha nispeten baharda aldığım için kışın ne gibi bir etki yaratır bilmiyorum. Kışın acayip böyle <laughs> çatlamaktan artık uçuk çıkıyor dudaklarımda, yaralar vesaire. Ona iyi gelir mi bilmiyorum. Yine ayrıca kışın tekrar paylaşırım düşüncelerimi. Bir de bu aralar böyle sıcak tonlu dudak renklerine taktım.
Zaten her zaman böyle turuncu renkli rujları falan severdim. Kırmızıda daha böyle hafiften turuncu tonlu, alt tonlu olmasını, sıcak alt tonlu olmasını. Ya onlara gidiyordu böyle gözüm her zaman. Geçen Kiko'dan şu ruju aldım. Dışarıdan aslında bu şeffaf tarzda rujlar olur ya, onlara benziyor ama değil. <laughs> Gerçekten bu renk. <laughs> Böyle turuncumsu, kırmızımsı, bayrak rengi mi diyelim. O tarz bir renk ve gayet pigmentli bir şey. Hiç bunu direkt olarak dudağıma uygulamadım. Ama mesela bununki gibi bir hafif nude bir ruj sürdükten sonra böyle işte... Bir dakika ya. Şu an uygulayamam bunu çünkü <laughs> kırılacak diye korkuyorum. Hafiften asansörüyle indireyim. Şöyle dudaklarımın ortasına hafif uygulamayı çok seviyorum. Güzel bir canlılık kattığını düşünüyorum dudaklarıma. Ama aynı zamanda işte cart turuncu şeklinde de görünmüyor. O bakımdan iyi. Biraz da cilt bakımından bahsedeyim diyorum ama zaten bir önceki videomda bahsetmiştim. Cilt bakımı olarak cilt bakımı rutinim yazın ne oldu diye o ürünlerden bahsetmiştim. En sevdiğim vegan ürünlerden. O yüzden onları tekrarlamayacağım burada. Ama en çok benim için öne çıkan hangi ürünler oldu? Onlardan şöyle bir iki tane bahsedeyim. Celenes'in şu temizleyicilerini keşfettikten sonra sanırım bir daha hiçbir temizleyiciye çok para vermeyeceğim gibi geliyor. Çünkü temizleyici beni en heyecanlandırmayan şey. Yani ucuz bir şey bulduktan sonra sürekli tekrar tekrar alırım gibi geliyor. İlla ki para <laughs> vereceksem serumlara ya da kremlere yatırım yaparım diye düşünüyorum. Çünkü yani temizleyiciler cidden akıp gidiyor. Etkileri acayip değişmiyor. Hani bazıları çok kurutuyor evet. Ama Celenes'in bu Cloudberry yüz temizleme jelinde o tarz böyle bir acayip kuruluk vesaire görmedim. Kuruluk yaratmadı yani. Bu da benim için yeterli. Zaten sonrasında tonikle vesaire dengeliyorum mutlaka kurumasın diye. O yüzden benim için yeterli oldu. Gayet sevdim ve artık Celenes'ten devam edeceğim. Ve güneş kremi. Bu yaz denediğim bütün güneş kremlerinden bahsettiğim bir video var. Onu şuraya <laughs> bir yere atarım. Ama genelde günlük olarak kullandığım güneş koruyucu Klairs'in şu Midday Blue UV Shield koruyucusu. Çünkü bu hem mineral bir güneş koruyucu hem de gerçekten iz bırakmıyor, beyazlık bırakmıyor ve matlaştırıyor. O yüzden böyle bir ağırlık, işte yağlılık, yapışkanlık vesaire yaratmadığı için de kendisini böyle bir elim ona gidiyor yani. Sürekli onu kullanıyorum günlük olarak. Yaz için ideal güneş koruyucum sanırım bu oldu. Genelde çok fazla vücut ürünlerinden bahsetmiyorum kanalda. Yani çünkü <laughs> çok fazla kullanmıyorum. Ama Body Shop'un şu Cool Cucumber duş jelini acayip çok beğendim. Normalde yani benim için bütün duş jelleri çok özelliksizdir. Temizlesin yeter <laughs> mantığındayım.
Hatta kokusunu sevmiyorum duş jellerinin. Yani kokmasını istemem buram buram. Çünkü beni rahatsız ediyor hakikaten. O yüzden başka favorilerimde de bahsettiğim Urtekram duş jelini, kokusuz duş jelini genelde alıyordum tekrar tekrar. Ama bu sefer böyle bir bu ferah paketlemesine dayanamadım ve denemek istedim. Bunlar sanırım yaza özel çıkmış. Mevsimlik olarak çıkardıkları bir şey sanırım bunlar. Bir tane de limonlu duş jeli vardı seride. Ben limonu hiç sevmem. O yüzden salatalıklısını aldım. Bunda böyle bir mentol var sanırım. Mentol kokusundan ziyade cildimde böyle bir hafif soğuk bir etki yaratmasını çok sevdim. Çünkü sıcaklarda acayip arıyorum böyle soğutucu bir şey ama bir buz gibi suyu da açamıyorum tabii. O yüzden böyle sürdüğüm zaman ferahlatıcı, gerçekten ferahlık veren bir şeyi keşfetmek güzel oldu bence. Bunu mutlaka soğuklar gelene kadar kullanacağım. İyi ki almışım dediğim şeylerden birisi oldu. Bir de vegan yiyecek olarak göstermek istediğim ne olabilir diye düşündüğümde aklıma hemen şu arkadaş geldi. Daha önce vegan gıda alışverişim hakkında bir video çekmiştim. Onu da yine şuraya koyarım. Orada da bahsetmiştim. Hatta <laughs> bu arkadaş orada bahsettiğim sütün ta kendisi. <laughs> Sakladım gerçekten böyle bir şey olursa diye boş ambalajını. Bu Professionals <laughs> için yapılmış sanırım. Yani kahve resmi var üstünde. Sanırım kahveciler için yapıldığını tahmin ediyorum. Şekeri daha az, sanırım yağı da daha yoğun. Aynı zamanda köpürmesi için uygun bir formülmüş. Ben bunu kahveye katmak için çok çok uygun buldum. Çok sevdim tadını da, yarattığı dokuyu da çok sevdim. Çünkü diğer soya sütleri ya da başka badem sütü vesaire ya ayrışıyordu kahvede ya da böyle çamursu, böyle bir hoş olmayan böyle bir doku veriyordu. Ağızda öyle bir tat bırakıyordu. Onu pek sevmiyordum açıkçası, o yüzden evde kendim kahve yapmayı da sevmiyordum. Yine Alpro'nun soyası yine bir nebze fena değil ama diğer işte Joya'lar, Fomik'ler falan, onlarda çok sorun yaşadım. Ama bu gerçekten tam bir hani kahve sütü. Tekrar almayı çok isterim. <laughs> Ama yani o kadar. Henüz almadım. Çünkü her markette henüz bulunan bir şey değil. En azından ben daha görmedim. Umarım yaygınlaşır ve şu küçük boyda olanları çıkar ki zaten hani bardağı sütle doldurmuyorsunuz. En azından ben doldurmuyorum. Azıcık koyuyorum. Ve o yüzden de kendisi bitmiyor. Bozulmadan bitmesi için daha küçük boyda olanlarını almak istiyorum. Umarım vardır ve umarım Türkiye'ye gelir. Bir de bir vegan hesaptan bahsedeyim. Yani daha doğrusu vegan yiyecekler paylaşan bir hesap. Çok güzel tarifleri falan var.
Vegan Litra. Zaten şuraya bir yere de ayrıca yazarım ya da alta linkini koyarım. Çok güzel şeyler deniyor. Özellikle tariflerinde çok güzel vegan alternatifler yaratıyor. Çok güzel yemekleri veganize ediyor. Hatta bir sürü kek tarifi var. Onlardan bazılarını denemek istiyorum. Bir tane vişneli kek tarifi var. Görünce tekrar ağzım sulandı. <laughs> Ve İzmir Bomba, vegan İzmir Bomba da yapmış. Özellikle onu da çok merak ediyorum. Ama becerebilir miyim bilmiyorum. Eğer vegan yiyecekler, vegan alternatifler gıda olarak arıyorsanız bence mutlaka bu hesaba da bakın. Bu aralar çok fazla dizi, film falan izlemedim. İzlediysem de acayip hani favorilerime koyacak kadar aklımda kalmamış demek ki. O yüzden direkt bir kitaba geçeyim. Margaret Atwood'un Damızlık Kızın Öyküsü benim en sevdiğim kitaplardan biridir ve dizisinden sonra, dizisi o kadar popüler olduktan sonra yeni bir kitap çıkardı. Kendi kitabının devamı olduğunu öne sürüyor. Sanırım diziyle örtüşmüyormuş. Ben diziyi çok sonuna kadar bitiremedim. Ama diziyi de seviyorum da bayağı oldu onu izleyeli. İlk çıktığı zamanlar izliyordum. Ama tekrar bitirmek istiyorum. Sanırım çok farklı hikayeler. Bu Ahitler kitabı da asıl kitabın bir 15-16 yıl sonrasını sanırım yanlış hatırlamıyorsam baz alıyor. Aslında bu kitap hem iyi hem kötü yorumlar aldı. İkisini de anlıyorum sanırım. Benim için de öyle. Yani bazı konularda dediğim yerler oldu ama genel olarak yani çok sürükleyici, okuması acayip keyifli bir kitaptı. Ama neden sevmediklerini anlıyorum. Çünkü böyle young adult dedikleri daha işte <laughs> gençlik romanlarına benzeyen türde yazılmış. Sanırım ana karakterlerin biraz ergen olmasıyla alakası var. Ama bir karakter vardı ki o zaten ergen değildi. Gerçekten sürpriz bir karakterdi. Onun anılarının anlatıldığı bölüm gerçekten, o bölümler daha doğrusu, bence çok güzeldi. Beni çok çok etkiledi. Keşke en çok onun bakış açısından anlatılsaymış ki hepsine eşit yer verilmiş ama ben en çok onun bakış açısını daha fazla görmeyi isterdim. Ama onun dışında yani şu kadar kalın bir kitap nasıl okuyacağım derken yani en fazla bir haftada falan bitti sanırım. Gerçekten çok sürükleyici ve okunması kolay bir kitap. Mesela ilk kitap Damızlık Kızın Öyküsü çok ağır bir kitap olmasa da yani yaşanan <laughs> şeyler ağırdı. Daha çarpıcı bir kitap olduğu için sindire sindire okumak gerekiyordu. Bunda daha çok böyle maceralara <laughs> odaklanmışlar. Orijinal kitap öyle değildi. Daha çok işte duygular ön plandaydı ve işte Gilead'a dair, o distopik dünyaya dair gözlemler vesaire daha fazlaydı. Daha çok odaklıydı. Çok fazla macera yoktu mesela. Ona rağmen de çok sürükleyici bir kitaptı ama bunun sürükleyiciliği <laughs> çok ayrı bir durum zaten. Ama gerçekten hiç devam romanı gibi değil. <laughs> İkisi çok farklı kulvarlarda bence. Havaları çok farklı. Mesela ilk kitap çok böyle ağır, depresif bir havası varken Bu <laughs> gerçekten acayip böyle işte koşturmalı, daha eğlenceli, hafiften o tarz bir havası da vardı. Ama ben ikisini de seviyorum. Bunu da ay bu ne falan demeyeceğim. Yine başka güzel kitaplar okumama rağmen en aklımda kalan kitaplardan birisi oldu. Sanırım favorilerime bunu katmak istiyorum. Evet, sizin bu aralar sevdiğiniz şeyler neler? Bana önereceğiniz şeyler var mı? Aşağıya yorumlara bırakabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.